Clarabelle, fırınını aç hemen. Ünlü muzlu keklerin için tamı tamına 175 tane sipariş aldım.
Somun ekmekler aşkına yardıma ihtiyacım olduğunu sanıp bana muzlu kek siparişleri getirmeniz o kadar hoş ki bu beni gerçekten çok mutlu etti.
Beni ne mutlu etti biliyor musun? Seni böyle mutlu görmek. Hey! Sana yardım etmek bugünü kutlamak gibiydi. Çünkü bu beni de mutlu etti. Seni mutlu eden şey gününün anlamı bu zaten. Arkadaşını mutlu edince sen de mutlu oluyorsun.
Tatile gitmeden önce tüm dostlarımla birlikte tepsi tepsi muzlu kek yapmak beni çok mutlu eder doğrusu.
Sevdiğin kişi mutluysa, onu desteklemişsen, mutlu olacaksın sen de. Mutluluğun bütün gün sürecek gün boyunca. Gülücükler atarım hem de hiç bıkmadan gün boyunca. Sanki yeni bir tatil içindeyiz gibi gün boyunca. Mutluyum.